Evet, bakalım ne almışız.
Açıyorum.
Evet.
Aa,
<laughs> Arkadaşlar ben tesettürlü olduğum için bone almıştım. Bonelerimize şimdi bakalım. Lüks fırfırlı bone. Gördüğümüz gibi bu vizon rengi.
bu krem beyaz.
Bu krem beyaz. Bu lacivert.
Bu pembe diyebiliriz.
Bu pudra, pembe, gül kurusu.
Pudra. Bu da siyah.
Bu da siyah. Şöyle yapalım tatlım. Şunu bir açar mısın Fulya'cığım? Bir bakalım.
Hemen.
Ne kadar, ne kadar olduğuna bakayım ben de.
Bu tamı tamına kaç lira? Ben o hemen bakalım.
Şunu da aç bir dakika, ben açamadım. Arkadaşlar bu fırfırı bunun değişikmiş. Siyah bone gördüğünüz gibi. Bu topuz gibi başörtünün altında saçın daha güzel durmasını sağlıyor. Yani topuz kısmının daha güzel durmasını sağlıyor. Bu siyah rengi. Gördüğümüz gibi bu pudra rengi, bu lacivert rengi, bu beyaz rengi, vizon rengi ve siyah rengi. Bunu farklı model yollamışlar.
Siyah e, yedi lira kırk kuruş.
Bakalım ne kadar. yedi lira kırk kuruş mu bakalım ne kadarmış arkadaşlar. yedi lira doksan dokuz kuruşa gelmiyor. yedi lira doksan dokuz kuruşa almışım ben bonenin her birini arkadaşlar. Ben hep Moda Nisa'dan aldığım için dışarıda ne kadar bilmiyorum. Evet, bu ne acaba? Kızım.
Bakalım, bunu hemen açıyoruz.
Evet, açalım.
Wow, eşofman takımı.
Eşofman takımı güzel mi?
Çok güzel ama biraz büyük gibi ama yok.
Açın.
Güzel.
Bakalım. Olur mu tatlım bu sana?
Bence güzel.
Kapüşonlu.
Hı, kapüşonları ben çok severim.
Ne markaymış bakalım. Markası Trefisa. Rengi güzel değil mi?
Evet. Alt kısmında şöyle bir eşofman altı var.
Altıda eşofman bakalım.
Siyah eşofman.
Lastikli. Bu ne kadarmış bakalım.
Hemen bakalım.
Ne kadar alınmış bu eşofman takımı? Siyah sarı kadın sneaker. İkili eşofman takımı kırk lira. Füşya olan ne kadar? Bakalım. Bulamadım, o kadar çok ürün var ki. kırk liraya almışız arkadaşlar bunu. Yo yo, e, bu ne kadar? Evet, kırk liraya almışız. Bunu ka evet.
Hemen bunu kenara alıyoruz.
Evet, bunu da şöyle alalım.
Diğer.
Getir annem, buraya koyalım.
Koyalım. Ben kendime koydum. Şimdi diğer bir eşofman takımımıza geçiyoruz. Demin gördüğünüz eşofman takımının siyahı, grisi.
Bu da siyah grisi. Anneciğim bunları sana aldık değil mi tatlım? Ben mi giyeceğim, sen mi giyeceksin bunları?
Bana aldık evet arkadaşlar.
<laughs> Bakalım.
Ben voleybola gittiğim için.
Doğrusu bu süreçte gidemiyorsun artık pandemi sürecinde ama. Tovisa fiyatı yazmıyor burada. Evet, açalım şöyle.
Çok kaliteli bir markaya benziyor açıkçası, ne yalan söyleyeyim.
Güzel mi? Rahat rahat giyersin değil mi anneciğim?
Evet. Altın nereye koydum?
Uzunmuş bayağı Fulya.
Evet, bayağı uzun. İkisi de bayağı uzun.
Rahat edebilecek misin?
Ben zaten uzun şeyleri giymeyi severim.
Eşofman takımı olarak. Arkadaşlar kumaşı böyle fevkalade güzel diyemem.
Hı.
Ama kırk liraya Moda Nisa'dan alabileceğimiz kırk liraya gayet bence iyi bir ürün.
Çok uygun bir fiyat bence.
Evet, iki tane eşofman takımı kızım için almış olduk. Şöyle
Şimdi diğer ayakkabılarımıza geçiyoruz.
bu şekilde iki tonu var. Şöyle göstereyim. kırk liraya çok iyi bence. Şimdi sen bunun fiyatına bir bak bakalım tatlım.
Evet, ben hemen bakayım.
Evet, kızımın özellikle beklediği o güzel ayakkabı geldi. Evet Fulya'cığım, hayırlı olsun anneciğim, ayakkabın geldi tatlım. İstediğin ayakkabı.
Bakalım ne kadar.
otuz sekiz numara. Biraz topuklu mu Fulya Nisa? Sen böyle topuklu giyebilecek misin annem?
Evet. Hmm, o yazıyor mu acaba?
Tamam, ipleri nerede? Ha, ipleri buradaymış.
Hı. yetmiş altı lira yirmi dokuz kuruşa.
Öyle mi?
Evet.
Bence gayet güzel. Bir dakika şöyle bir bakalım.
Çok da güzel.
Beğendin mi?
Bence çok güzel.
Hı, hayırlı olsun anneciğim. Bir giy istersen, ayağına nasıl olacak bakalım hadi.
Tamam.
Sen giy, ben diğerini açayım, tamam. Al tatlım bunu.
Tamam.
Sen bunları giy. Ben de kendime arkadaşlar biliyorsunuz sağlıklı yaşamaya <laughs> karar verdim. Bu yüzden yürüyüş bandında yürüyüş yapmak için bir spor ayakkabı sipariş ettim. Hani yürüyüş yaparken giyeceğim bir ayakkabı. Gördüğünüz gibi bu da ayakkabı havuzundan. Bu ne kadarmış? Bakalım. Ayakkabı havuzu bir adet yetmiş liraymış. yetmiş liraya mı almışım ben bunu? yetmiş liraya almışım arkadaşlar. Evet, bu ayakkabı da yetmiş lira. Gördüğünüz gibi cırt cırtlı rahat bir ayakkabı, yürüyüş yapmak için de ben bunları kullanacağım. Evet, Moda Nisa'dan aldığımız ürünler bunlar. Şöyle hemen hepsini göster. Hepsi arkadaşlar kaç parça ürün? İki tane eşofman takımı. Şöyle göstereyim. İki tane eşofman takımı.
altı tane bone, iki tane spor ayakkabının hepsini üç yüz beş liraya almışım. Gördüğümüz gibi ürünler burada. Ben en çok bonelere çok sevindim. Başörtünün altına çünkü e, başörtüye uygun şekilde bone olması benim için önemli. Penyesi çok güzel bonelerin. Fiyatı da çok uygun. Kesinlikle ben bunları tavsiye ediyorum sizlere. Moda Nisa'dan ben ürünleri kapıda ödemeyle de alıyorum. Arkadaşlar Moda Nisa'dan bir ürün aldınız. Beğenmediniz. Küçük geldi. Kullandığınız hemen yıprandı. Tereddüt etmeden geri iade edebilirsiniz. Moda Nisa kesinlikle müşterisini mağdur etmiyor. Öncelikle Moda Nisa'nın müşteri memnuniyeti çok önemli arkadaşlar. Gerçekten Moda Nisa bu konuda bir numara diyebilirim. Çünkü kızıma ben bir tane ayakkabı aldım. Babet aldım. Kağıt gibi çıktı. Ama kızım o gün onun bir misafirlikte giyecekti. O gün giydi ve ayakkabısı yırtıldı. Ben geri iade ettiğim halde kabul ettiler ve ertesi günü para hesabımdaydı. Kesinlikle Moda Nisa'yı sizlere reklam amaçlı değil. Ben gerçekten ürünlerimin çoğunu Moda Nisa'dan alıyorum. Ve gerçekten memnunum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Anneciğim nasıl oldu ayakkabı, çok merak ettim. Getir bakayım ayağını. Evet bakalım. Ay çok güzel duruyor annem. Bu da benim oğlum. Çok güzel. Oldu mu? Sıktı mı?
Yo oldu.
Biraz ama topuklu gibime geldi Fulya Nisa.
Yok yok güzel bence.
Güzel mi diyorsun anneciğim?
Hı hı.
Hayırlı olsun. Boyun bayağı uzuyor Fulya Nisa. Ben senin topuklu ayakkabı giymenden yana değilim biliyorsun. Neyse hadi bu seferlik olsun ama ayağın da çok güzel durdu gerçekten. Diğerini de giysen ipini bağlamadan.
Teşekkür ederim. Tamam.
Bir de ona bakayım. Öbürünü de giy.
Diğerinin ipini bağlamadan mı?
Ha, ipini bağlamadan. Şu minderi de yerden alayım. İşten geldim. Çorbamı, yüksük çorbamı ocağa koydum. Böreğimi yaptım. Kadayıf tatlısı yaptım. Bazen anne olmak ne kadar gurur verici düşünüyorum arkadaşlar. Evet gerçekten hayırlı olsun anneciğim. Çok güzel ayakkabıların. Keşke pandemi olmasaydı voleybola devam etseydim. Değerli arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu ürünler sizce nasıl? Kaliteleri nasıl duruyor? Fiyatları uygun mu değil mi? Yorumlar kısmında da cevap verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu kalın. Sağlıkla kalın.